Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda yasal sorumluluk metnini görüyorsunuz. Bu metni okumadan videomuza geçmeyin. Özetleyecek olursak burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımıza dayanarak yapacağınız alım ve satım işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve videomuza geçelim. Hissemizin adı Alkim Kimya Hissesi. Alkim Kimya hissesini daha önce incelemiş idik. Nasıl inceledik? Normalde aylık e, grafikte incelemiştik diye hatırlıyorum. Bir bakalım isterseniz. Aylık grafiği açtığımız zaman şu şekilde bir trend çizgisi çizmiştik. Rengimizi de daha okunaklı bir hale getirelim. Sarı yaptık. Şimdi şu e, sarı çizgimizi görüyorsunuz. Sarı çizgimizin başlangıç noktası iki bin on dokuza dayanıyor. iki bin on dokuzdan beri hissemiz bu sarı çizgiye değiyor ve yukarı yükseliyor. Değiyor ve tekrar yukarı yükseliyor. Ee, en son ne zaman? Mesela iki bin yirmi üçün beşinci ayında değmiş. Tekrar yukarıya hacimli bir yükseliş göstermiş. Son zamanlarda hissemiz tekrar buraya e, değiyor. En son iki kere değmiş. Birincisi iki bin yirmi dört onuncu ayın biri. Yani yaklaşık bir buçuk iki ay önce değmiş. E, tekrar e, on birinci ayın birinde tekrar değmiş. Bundan sonra ne bekliyoruz? Bundan sonra artık e, zaten buradaki kanal yapımız da e, bayağı daralmış durumda. Mavi çizgilerle kanalı da görüyorsunuz. Daha fazla aşağıya gitme durumu söz konusu değil. Yani otuz iki virgül otuz yedinin altına e, düşeceğini e, zannetmiyorum. Bu anlamda tekrar günlük grafiğe geçecek olursak günlük grafikte ne görüyoruz? Hissemiz yine bir kanalın içerisinde gidip geliyor. Bir pinpon topu misali aşağıya yukarıya sekiyor ve gelmiş olduğu noktada tam ortada durmuş hissemiz. Bu ortada e, duruyorken hissemiz iki ihtimali var e, nihayetinde aşağıya da gidebilir, yukarıya da gidebilir. Fakat endeksimiz bugün olumlu, pozitif açmış durumda. E, pozitif devam edecek olursa hissemiz en azından bugün nereye görmeli? otuz üç virgül altmış dokuz seviyelerini aslında hissemiz görmeli ve nihayetinde otuz dört virgül seksen beş seviyesine kadar ulaşmalı diye düşünüyorum. Yani birkaç gün içerisinde hissemizin gelmesi gereken seviye bence otuz dört virgül seksen üç seviyesi olacaktır.
Fakat hissemiz iki üç haftadan beri, yani iki haftadan beri yatayda seyrediyor. E, çok tat vermemiş. Fakat e, bundan sonrasında bir yükseliş trendine başlayacağını ümit ediyorum. Onun dışında bilançosu bizi destekliyor mu diye bir bakacak olursak, bilançosu henüz açıklanmamış. Çok gariptir ki halen iki bin yirmi dörde altı bilançosu burada var. iki bin yirmi dörde dokuzu bekliyoruz. Bu son bilanço açıklandıktan sonra aslında e, tam aşağıya ya da yukarıya yöneleceği ortaya çıkacaktır. Bilanço daha kötü açıklanırsa hissemiz otuz virgül otuz sekiz seviyelerine düşecektir. Bilanço olumlu açıklanacak olursa da kısa vadede otuz dört virgül seksen üçe gelip orayı da geçip nereye gelecek hissemiz? Hissemizin gelmesi gereken nokta otuz yedi virgül otuz iki seviyesi olacaktır kısa vadede. Daha sonraki zirvesi noktası da kırk virgül elli biri işaret etmekte. Yani mevcuttaki yapıya bakacak olursak mevcuttaki yapı maalesef çok hoş görünmüyor. FAVÖK düşmüş, satışlar bir miktar düşmüş. Maalesef net dönem karı yıllıkta zarar yazmış. Çeyreklikte, çeyreklikte ise FAVÖK ve satış bir miktar düşmüş. Çeyreklik net karımız e, olumlu bir şekilde artış göstermiş. Öz kaynaklar küçük bir miktar artmış. Yani bilanço çok bir işe yaramıyor maalesef. Bu bilançonun aynısı gelecek olursa e, olumlu karşılanmaz. E, olumsuz etki edecektir hissemize. Bunun daha aşağısı zaten aşağıya gitmesine yol açabilir. Fakat en azından birkaç yeşilli e, veya çeyrekte bir iyileşme görebilirsek bu da grafiğimize olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Alkim Kimya hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayanlar abone olurlarsa memnun oluruz diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.